Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz. Ben ilk defa Stickman Party videosu atıyorum. Neyse hadi şampiyonlukta başlayalım. Bir kişi şampiyonluk dokuz oyun. Ben şu hayalet tekrar yendi. Ninja savaşçı, tavuğu yakalama, dinamit, soygun, patlayıcı mücadele, füze savaşı arkadaşlar. Go dedi, başladım. Yeşil ölecek mi? Öldü lan. Ha, ben kaldım. Oğlum çok nooblar. Bayağı noobsunuz lan siz. Beni de öldürecekler. üç puan aldım arkadaşlar ya. Mavi sıfır. Yeşil bir puan almış. Sarı da iki puan. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Oğlum dokunamadım lan topa. Maviden aldık. Oğlum dönemedim lan. Şuradan topu ben aldım. Ver lan. Oğlum versene. Gol. Gol. Arkadaşlar attım golü. Sarı. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Maviden aldım. Sarı ver. At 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 at. Hmm. Uy, çok güzel gol attı sarı. iki sıfır. Son golü de ben attım. Oğlum nereye geliyorsunuz lan? Bırakın peşimi. <laughs> Uy. Hadi lan. Gol. Arkadaşlar. Heh. On gol attım lan. İki tane. Altı oldum ha. Mavi hala sıfır. Yeşil de bir. Beş oldu sarı bak. Ben altıyım. Ya ben bu oyunu seviyorum. Da kötü oynuyorum ha. Ya of ya. Oğlum benim burada ölmemem lazım ha. Oğlum attı lan bana. Bu, bu hepsi bana geliyor oğlum. Uy, sarıya attık. Peşimden üçüm. Daha üç puan. Üç canım var. Yeşil bir kaldı ya. Ölecek yeşil. Hayır. Yeşil öldürdük. Hayır be. Hayır gelme gelme. Arkadaşlar ya. Oğlum tam köşeye lan. Uy. Ah be. Ben bu oyunda çok kötüyüm ya. Heh. seksen kaldı. O da bir. Ben de birdim. Bir sıfır oldu. Ben kazandım arkadaşlar. on dokuz oldum lan. Ne yaptınız lan? Hepiniz aldınız. Arkadan saplayayım. Olmadı. Fox. Uy canım çok az oğlum. Salla.
Şu ninja bıçağını atmam lazım bence. Uy, çok can almışlar ya. Anam öldürdüler lan beni. Şöyle ne oluyor bakalım. Oğlum sizin bitireceğiniz yok. Ben bir yuvarlığa tıkladım. Mavi kazanmış lan. Oyuncu iki yani. Ya ağlıyorum ya bu tur. Bu tur kötü oynadık. Ama hala dokuzum lan. <laughs> Sarı altı herhalde. Yanlış okumadıysam. Lan. Heh. elli beş saniye kaldı. elli dört, elli üç, elli. Ya çok güzel oynuyorum ya. Ya şöyle eşek binmişsiniz nesiniz kaçıp duruyorsunuz. Tamam gelin lan buraya. Heh. Sarı çekil lan buraya. Son tavuklar benim ha. Bunları alamazsınız itler. Ya itler aldı ya. Kim kazandı? Ana yine ağlıyorum aga. Aga ben çok kötü oynuyorum. Ne oldu lan bana? Ben iyiydim bu oyunlarda. Oğlum ben tavuk yakalamacada iyiydim. Proydum. Ne oldu bana? Kötü oynadım ha. Dinamit. Al lan. Oğlum gelme lan peşimden. Yeşil. Sarı ölecek. Yeşil de patlayacak. Yeşil patladı. Zor dadaşım bak. Ya. Gel lan. Mavi. Gelme lan. Oğlum son anda maviye verdim ha. Sarı geliyor. Ya. Aga be. Bende patladı. iki puan aldık ya olsun. on birim. altı. Ne? Pardon arkadaşlar. altı arkadaşlar, özür dilerim. Böyle ters olunca dokuz mu altı mı belli olmuyor. Bu oyunda çok kötü oluyorum ben ya. Oğlum. <laughs> Oğlum iki artım var zaten, alma lan. Pezevenk. <laughs> Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla küfür ettim. Ben bazen çok sinirlenince küfür etmek zorunda kalıyorum. Gelmeyin lan.
Oğlum ben maviden alacağım. Gelin lan sarıdan alalım. Kralsınız hepiniz sarıdan alın. Ya. iki puan aldım ya. Yeşil sıfır. <laughs> Oğlum yeşil ne yaptın be? Yeşil altı hala. Mavi dokuz oldu. Adam on iki lan. Ben on üçüm. Ama sarı gitmiyor. Oğlum nasıl oldu lan? Mal. <laughs> Oğlum mal mısın lan? Nasıl başarıyorsun orada ölmeyi? Gerizekalı ya. Aga adam orada mal gibi zıplaya adam orada hızlıca drift attı resmen. Ne oldu oğlum orada hiçbir şey göremedim. Arkadaşlar bundan sonra oyun videoları da atacağım arada ya. Çünkü canım istiyor. Hep edit videosu atıyor. Oyun videosu da atacağım. Tamam. Oğlum, burada ben <laughs> düşüp duruyorum. Arkadaşımla oynadım diye. Ben bu burayı arkadaşımla bir de kuzenimle oynadım. Hep düşüyordum. Buzlar kırılıyordu. Ben bu haritada çok kötüyüm ha. Ya oğlum. Oha. Attığım füze beni vurdu. Oha sarıyı vurduk. Yeşil, mavi. Şuradan. Erkek adam bunları almaz. Erken aldım yanlışlıkla. Oğlum. Ben hangisini vursam? Mavi. Oğlum bomba patlattık yanlış. Sarıyı vurduk. Düştü. Düştü düştü, sarıyı da ben kaldım. Tamam arkadaşlar. yirmi arttı, sen de var. <clears throat> on dokuz olmuşum arkadaşlar. On. Yeşil çok noob ya. sekizsin daha yeşil. Ben biraz proyum ha. Ben, ben kazanıyorum. İşte bir tane daha oynayalım. Bu altı beş oyunluk olsun. beş beş iki üç dört. Ya hangi oyunu seçeyim arkadaşlar sizce? Şunu da seçeyim. Tamam. Arkadaşlar beş oyunda oynayayım. Sonra videoyu bitiririz. Hayalet benim peşimden geliyorlar. Eyvah çıkmaz sokak. Hayır hayır hayır. Oh be. Allah senden razı olsun hayalet. Ya Bana çıkışları gösterdim. Ya
Yeni Nivea Dermaskin Clear'le tanışın. Sivilce görünümüne karşı yedi günde etki eder. Hemen deneyin.
oğlum bu ne lan? Çok kötü. Reklam çıktı bir de. Sinir oluyorum. Arkadaşlar reklam için linçlemeyin. Benim yapacağım hiçbir şey yok. Reklam bir anda çıkıyor. Videoyu, videoyu durdurmaya zamanım olmuyor. Oğlum yine aynı oyun lan. Yine aynı harita yani. Yanlış söyledim. Oğlum bu oyun çok kolay. Hep gol atıyorum ben. Oğlum çok kolay ya. Benim bir ara burada parmağımı çizmişlerdi. Ah, parmağımı cimriklediler oynarken. Arkadaşlarla oynuyordum. Ya gol attı ya. Arkadaşlarla oynarken burada öyle çok gol atmaya çalıştık ki arkadaşlar. Parmağımı çizdiler vallahi. Cimriklemeye çalıştılar benim parmağım gol atamayayım diye. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Sarı tut. Sarı, mavi. Mavi vurdu gol. Mavi. Mavi attı golü. Oğlum çok kötü oynuyoruz ha. Mavi gol. Mavi gol. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Çıkacağım buradan. Çıkmak yok. Uy. Onyekuru driblingi. Altay'la karşı karşıya vurdu Altay. Vurdu top ağlarda. Top ağlarda Onyekuru. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ben buradan bir top alayım mı? Ay yeşil. Oğlum iki tane top var lan. Yuh üç tane top var. Ya oğlum. Berabere. Üç topla berabere bitti. Yuh ya üç topla bir gol atamadık. <laughs> Oğlum herkes ağlıyor lan. Sıfırım lan ben. Oğlum ben sıfırım, ağlamışım mıdır oyunda? Hemen mi öldüm lan? <laughs> Oğlum, kar. Ben bu oyun birinci olamayacağım ha. Öylestik. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ya karımı patlattınız. Şimdi sizi ben cezanızı vereceğim. Cezanızı keseceğim. Ya nasıl eziyorsun aga? Oğlum adam ölmüyor lan. Sarıyla ben kaldık. Ya. Ha şurada da ezeyim. Arkadaşlar benim taktiğim böyle ezeyim sonra atıvereyim. Bir dakika. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Reklam çıkacak. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Reklam çıktı, durdurmak zorunda kaldım. Hadi devam. üç oldum. Sarı kaç? O beş oldu daha.
Sıfırdan üç yaptık. Çirap çirap. Hmm, nasıl korkuyorum ben. Mutlusunuz oğlum siz. Yuh. Onun şarkıcısı olduk bir de. Gel lan. Heh. Ya. Yeşilden alın. Yeşil gel lan buraya. Gel lan oğlum. Oğlum bak mavi döveceğim lan seni. Ben kazandım. <laughs> Mavi zor oldu. <coughs> altı yüz dört. Sarı kaç olmuş? Ağlıyor. Evet arkadaşlar, amacım buydu. Sarıyı aratmak. Ve ağladı. Oğlum hep bana geliyorlar. Oğlum ha. Oğlum burada çok kötüyüm ben ya. Oğlum kendi... Heh, bir olduk en azından. Oğlum yuh. Oğlum üç olduk. iki almışız pardon arkadaşlar. üç olduk. üç olduk işte. Döndü döndü. Bir tane daha dört. Sarı attı bunu. Yeşil hayır hayır. İki tane attılar. Sarı kazandı. Arkadaşlar sarı kazandı ya. Ya çıksana oğlum. Tövbe estağfurullah ya. Çıkmıyor, kapata basıyorum da. Haydi. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben kazandım. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.